Zekai, niye hiç bahsetmedin bana annenle babanın durumundan?
Ya anlatamadım yaban tavşanım. Bak şimdi benim ciğerim ikiye bölündü. Ben hangi ebeveynimin partnerinin üvey evladı olacağım? Ha? Yani psikolojim ağrıyor. Ruhumdan hapşırık sesleri geliyor.
Ya gel.
Ayrılın, kuntar geliyor.
Ah! Oha! Ağır ol lan damızlık. Yüz yüze bakıyoruz burada ya.
Sen üzüntüden ne dediğini bilmiyorsun Zekai. İstersen annenle baban ayrıldığında gel bizde kal. Bizim oğlumuz ol. Pırıl'la benim kardeşim ol.
Yok lan ben Pırıl'ın kardeşi falan olmam.
Niye lan? Aranızda bir şey mi var?
Ya yok ya ben geçinemem o sinsiyle. Ne olacak aramızda? Ya hatta aramız kötü bizim bu sabun firtiyle ya.
Pırıl, arkadaşımız Zekai zor günler geçiriyor. Sen onunla geçinmiyorsun. Hadi bakalım. Sarıl ona. Destek ver. Hadi. Hı.
Zekai Kirişçi. Oğlum, duydum olanları ben. Okulun kuralları dahilinde ben senin baban sayılırım. Rehber öğretmeni ayarladım. Yarından itibaren seninle düzenli olarak görüşecek. Hadi üzme kendini. Yuvan dağılsa da evin kurallarına uy, uymayanları uyar.
Vay arkadaş ya. Yok yere başımıza iş aldık. Ne rehberlik öğretmeni şimdi ya? Bu yaştan sonra seanslara gireceğiz. Akli dengesi bozuk dengesiz sığırlar gibi.
E kanka bunları sen istedin ha?
Ya bak hiç keyfim yok Saltuk, uğraştırma.
Aman.